Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra yeniden Fall Guys'ın yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Fall Guys'a 4. sezon gelmiş abi. Ben bu sezona Cyberpunk sezonu diyorum çünkü Cyberpunk temaları var. Yeni haritalar var, yeni eğlenceler var. Denk gelirse yeni sezondan arkadaşlar oynarız. Hemen yardıralım abi. Aha, yeni harita geldi arkadaşlar. 4. sezonun yeni haritalarından biri. Cyberpunk temalı abi. En önde başlıyoruz. Ne oluyor şimdi buradan geçince abi? Bu ne lan? Suyun içine mi girdik abi? O neydi lan öyle? Ha, yer çekimi falan azalıyor galiba. Ha, dur bir dakika dur. Şuradan şöyle atlayacağız. Buradan da böyle yardırırsak tamamdır. Geçtik buraya. Burası kolaydı abi. Bu ne şimdi? Burada ne yapıyoruz? Bunlara basınca bir şey oluyor mu acaba? Ha, yıldızlardan kaçıyoruz. Tamam. Burayı da geçtik. Buradan köprüden geçeceğiz galiba. Böyle slalom yapacağız abi. Allah kahretsin, bastım ya. Bastım, space'e bastım ya. Tamam. Tamam. Güzel, burayı da geçtik abi. Burası da kolaydı. Şuradan şöyle devam edelim abi. Burada bir yol açılmış. Şuraya girer miyim? Girdim. Güzel. Buraya da geçtik. Şöyle duvar dibinden gitsem yer mi? Duvar dibinden gitsem. Gidemiyorum ki abi. Hayır. Geçtim. Buraya da geçtim. Buradan galiba yukarıya zıplatılıyor ama ben gene kısa yoldan gideyim ya. Hiç onu öğrenmekle uğraşmayacağım. Kardeşim şuraya bir zıplar mısın? Heh. Hay senin kafana tüküreyim Godzilla diye. Koca kafalı Godzilla. Herhalde burayı... Oha lan! Bakalım nasıl zıplanıyormuş lan oradan. Şöyle bir bakacağım abi. Vay. He, oradan da... Abi o çok zor ya. Bunlar var ya şu an zoru deniyorlar arkadaşlar. Ya onu öyle tek tek çıkacağına... Baş! Bak! Beni atıyordu lan az daha. Lanet pislik ya. Evet. Üçüncü haritamız deliklerden geçme arkadaşlar. Skyfall. Şuradan şöyle yardır. Evet. İlk delikten geçemedik. Ben gene eski taktiği uygulayacağım. Şöyle çok güzel bir taktik bulmuştum ben. Buradan en aşağıya kadar gidiyoruz. Burada bir yavaşlıyoruz. Şuradan hop.
5 puanlık delikten puanımızı alıyoruz abi. 3 sayılık bir atış. Aynı taktik. Bu sefer sağ taraftan geliyor. Şöyle uçuruyoruz. Hop, 10 puan. Şimdi gene soldan gidiyorum abi. Taktik nasıl ama? 10 numara taktik. Bunlar 2 saat o deliklerden geçmeye uğraşırken abi biz kendimiz hop böyle 3 sefer sadece 3 kere gidip 5 5 5 geçiyoruz abi. İnanılmaz kolay. Ben bu haritayı hiç beceremiyorum arkadaşlar. Aa, kuyruk bende. Yanındaki de kuyruklu, tamam. Ben şu adamı takip edeyim abi. Onun kuyruğunu alsınlar. Benim kuyruğumu almasınlar. Allah kahretmesin. Kaç abi. Güzel. Nereye gidiyorsun lan? Ha? Nereye gidiyorsun? Kanka. Kanka olalım mı kanka? Kanka olalım mı? Gel bakayım. Allah kahretmesin, güzel uçtum yalnız ha. Kaç? 58 saniye var. Ne yapacağız bilmiyorum. Saygılar kardeşim. Gel beraber takılalım. Kuyruklu dostlarım. Allah kahretmesin, az daha kuyruğu kaptırıyorduk. Kaç kardeşim kaç. Arkadan kuyruksuzlar geliyor, kaç. Sen onu nasıl aldın? Kaç. Sen onu nasıl aldın? Ya abi bak işte en kıl kaptığım oyunlardan biri de bu ya. Bak almıyor, bak ben tutunca almıyor. Başkası tutunca alıyor. Adam dokunmadan alıyor ya. İşte o yüzden sevmiyorum abi bu parkuru ya. Silsinler abi bu oyunu, silsinler ya. Bu kuyruk kapmaca olayını silsinler abi. Bak ben niye alamıyorum abi? Ağzına tüküreyim. Galiba kaybettim arkadaşlar. Büyük ihtimal kaybettim. Ya bırak Allah aşkına ya. Ha, daireden geçme geldi. En sevdiğim haritalardan biri aslında bu. Buradaki dairelerin içinden geçiyorsunuz ama bir tık zorlu. Bir tık zorlu. 6 tane daireden geçeceğiz galiba. Şu daireyi hemen alabilirsem abi. O bana yazacak. O bana ya... What? What? Nasıl ya?
Abi adama yazdı. Dairenin içinden geçen benim, adama yazdı ya. Ya harbiden bu oyunun bug'larından bıktım usandım ya. Ben böyle saçma bug'lara gelemiyorum arkadaşlar ya. Alamadıysa onu ben alırım. Ağzına tükürdümün çocuğu. Ah! Yok, o alınmıyor galiba ya. Şunu alırım ama. Güzel. 2. Onu ben alayım, onu ben alayım. Lan geçmiyor şundan, sinir bozucu ya. Aha geldi geldi geldi, önüme attı, önüme attı, dur. Tamam 3. Bir tane daha at. Aha şey gelmiş, altın gelmiş. Altın gelmiş abi. Bunu nasıl alabiliriz lan? Galiba şunu oraya çekeceğiz ya. Allah kahretmesin. Adam aldı bizden önce ya. Ha, çek çek, aferin aferin, adam ol. Lan oğlum karakter. Lan karakter. Hay senin. Ah kafam çarptı. Herkes altın almaya çalışıyor abi ya. Karakter durmuyor, çıldıracağım yemin ediyorum ya. Kayıyor abi, ayağında yağ var sanki. Bak karaktere bak. Aha. Ha, siz onu alın. Onu da ben alayım derken alamadım lan. Onu ben alacağım oğlum, kafaya koydum. Ah! Hayır. Benim hakkım o. <laughs> Hayır, onu ben alacağım. Lan dur. Heyecanlandım. Lan zıplasana, ağzına tükürdü mü karakteri? Ah! Dur lan, şuradan alır mıyım lan? Aldı mı? Aldı ya, aldı ya. Ya bak karaktere bak ya. Ya yenildim ya. Bir altın alacağım diye altın sevdasına yenildim arkadaşlar. Hadi. Heh, 4. 2 kişi daha kaldı abi. 2 kişi geçme hakkı var. Şunu ben alacağım. Aldım, tamam. Bir kişi kaldı abi. Şey, bir tane dairem kaldı. Önüme at lan, gözünü yağını. Heh. Adamsın sen. Adamsın sen ve geçtim abi. Sonuncu olarak geçtim. İşte bu bebeğim be. Abi ben bu haritadan nefret ettikçe bu harita geliyor ya. Sevmiyorum abi bu harita. Niye bu harita geliyor ben anlamadım ya. Sanki başka harita yok abi ya. Zibilyon tane harita var hep ve Hexagon geliyor abi. Ben anlamadım ya. İstemiyorum abi, Hexagon oynamak istemiyorum ya. Nefret ediyorum abi Hexagon'dan ya. Abi bu haritayı kolla oynayacaksın abi. Bu haritayı kesinlikle kolla oynayacaksınız arkadaşlar. Yani bu klavyeyle oynanacak bir harita değil. Baksana adamlar zıplaya zıplaya çok rahat kazanıyorlar.
Şunu sanki aşağı düşürürüm gibi geliyor ama. Ha bak bak bak. Among Us kostümü bak. Efsane duruyor ya. Şu dayıyı takip edelim abi. Among Us kostümü ya. Kafasında bir de yumurta var ya. Çok tatlı kostüm ya. Among Us'ta da çok güzel duruyor. Burada da çok güzel duruyor. Vallahi süper kostüm ya. Among Us kostümünü takip edelim arkadaşlar. Nereye gidiyor? Orada duruyor. Tamam. Burası galiba doğru yer. Ulan bir an yanlış yerdeyim diye sandım ama adama güvendim ya. Adama güvendim. Bu katil değil arkadaşlar. Bu adam katil değil. <laughs> Bu adam katil değil. Yalnız bu haritayı bilmiyorum lan. İlk defa oynayacağım bak. Şu an oynadığım ikinci harita. 4. sezonda oynadığım ikinci harita arkadaşlar. Yeni haritalardan ikincisini oynuyorum. Bu ne abi? Parkur falan mı bu? Oha! Parkur haritası bu. Yani parkur dedim, yarış haritası.
Geçtim, geçtim, geçtim. Ve 23. Bitirdim arkadaşlar. Acaba bizim Among Us kostümüyle aynı takıma düşer miyiz lan? Hadi be. Aynı takıma düşelim o adamla. Adam bana şans getirdi biraz çünkü. Bakacağız. Aynı takımda mıyız? Yok. Aynı takımda değilmişiz. Hangi takımda o? Kırmızılarda falan herhalde ya. İttirin koçlarım. İttirin aslanlarım. A gayret. Yapabilirsiniz. A gayret. Güzel gidiyoruz. Hayır, o taraftan değil. Sağ taraf, sağ taraf. Harikasınız bebeğim. Mükemmelsiniz. İttir kardeşim. Ay sizin ağzınıza tüküreyim. Nereye tıkan bu öndeki adam kim ya? Salak herif yüzünden top orada kaldı ya. Geriye düştük işte ya. Şu topa busla abi. Heh, busla abi. Busla kardeşim. Yapabiliriz. Kırmızılar mı kaybı? Aa, Among Us. Aha, topum geriye gitti. Ay ağzına tüküreyim ya. İttir kardeşim şu topu. İttir, ittir, ittir. Vurdur ona. Vurdur ve gol. Among Us kostümlü adam elendi lan. Abi adam elendi ya. Evet, klasik final haritalarından biri geldi ve bir de pervanesi de var. Bir de pervane de dönüyor abi. Harika. Yani ben bu haritada birkaç tane winim var ama kolay bir haritada değil yani. Dikkatli olunması gerekiyor. Duracağımız yeri iyi ayarlamamız gerekiyor ve şimdiden iki kişi gitti. Şu rüzgar, Allah kahretmesin, o nasıl bir rüzgarmış öyle? Harbi sıkıntılıymış lan. 3 kişi kaldık. O rüzgar yani maçı uzatmayacak belli. O rüzgar geldiğinde tam köşede durmamız gerekiyor abi. Aha, bir kişi daha gitti. Gitti vallahi gitti abi. Bir kişi kaldık. İki kişi kaldık. Rüzgar geliyor, rüzgar geliyor. Allah, aa gitti gitti ve işte bu bebeğim be. İşte bu bebeğim be. Kazandık. Woo! Adamsın sen Godzilla. Adamsın sen Godzilla.
King Kong'u da yeneceksin lan. King Kong'u da yeneceksin. <laughs> Güzel. Maçı kazandık arkadaşlar. En sonunda kupayı aldım arkadaşlar. Smiley Face ailesi, bu kupa sizlere gelsin efendim. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.